Selamünaleyküm arkadaşlar. Türkiye'de tek numunelik bir traktörden bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz traktör New Holland 66S traktör. Arkadaşlar bu traktör Şanlıurfa Eyyubiye'de bulunan Acıoğlu traktörde satılıyor. Bu traktörü de gerçekten incelemek istedim. Neden incelemek istedim? Çünkü gerçekten Türkiye'de tek numunelik etiketi ile satışa çıkartıldığı için gerçekten bu traktörü ben de merak ettim ve özelliklerini sizinle mutlaka paylaşmak istedim. Gerçekten traktör hakkında, traktör bilgisi hakkında gerçekten çok önemli bir video ile karşınızdayım. Videoya başlamadan önce her zamanki gibi kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çünkü abone sayımız gerçekten çok az. Abone olmanızı sizden rica ediyorum ve hemen traktör özelliklerine geçiyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktör 2001 model New Holland 70-66 traktör. Arkadaşlar bildiğiniz üzere New Holland traktörler 1998 yılından sonra fiyatlar, Türk fiyatlar New Holland olarak üretilmeye başladı. Bu traktörde New Holland 70-66 2001 model bir traktörden bahsediyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktörün motor gücü 70 beygirlik bir motor gücüne sahip, 12 ileri 12 geri tenteli bir traktörden bahsediyorum. Çalışma saati hakkında bizimle net bir bilgi paylaşılmadığı için çalışma saati hakkında bilgi veremiyorum, paylaşamıyorum. Fakat traktörün lastik durumlarıyla incelememize devam edelim. Arkadaşlar traktörün ön lastik %100 seviyesinde tamamen yeni durumda iken traktörün arka lastik %80 seviyelerinde görmüş olduğunuz traktörün numunelik gri gövde ve damla boya yok bu traktörde arkadaşlar. Bakın bunu tekrardan altını çiziyorum. Gri gövde, damla boya yok görmüş olduğunuz traktörde. Traktörün lastik durumlarından bahsettim. Tekrardan devam etmek istiyorum. Ön lastik %80, düzeltiyorum. Arka lastik %80 seviyesinde, ön lastik ise tamamen yeni %100 seviyesinde. Traktörün her yeri orijinal. Çalışmayan aksamı yok bu traktörün. Çok temiz ve görülmeye değer bir traktör. Bakın gri gövde olduğunu tekrardan altını çizmek istiyorum ve gerçekten numunelik etiketiyle satışa çıkartılan bir traktörden bahsediyorum. Temiz bir traktör, görülmeye değer bir 70-66 traktörden bahsediyorum. Peki gelelim bu traktörün piyasası ne kadar? Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktör 900.000 TL. Evet, bu traktör neden bu kadar fiyatı derseniz meraklısın arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, meraklısına gerçekten. Çünkü böyle bir traktörü bir daha göremeyebilirsiniz. Belki de dediğim gibi numuneliktir ve hani başka da olmayabilir. Bu videonun sonuna gelirken traktör hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi, fiyatlar hakkındaki yorumlarınızı mutlaka ama mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Yorumlarınız benim için, diğer izleyicilerimiz için gerçekten çok önemli olduğunu düşünüyorum. Benim için zaten önemli çünkü bilgilerinizden diğer izleyicilerimize de faydalanabiliyor, istifade edebiliyorlar. Videonun sonuna gelirken tekrardan kanalımıza abone olmanızı sizden rica ediyorum. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.